H T Spor Gündem Transfer'den bir kez daha merhabalar. İnanç Ergülen ve Çağatay Çelik'le birlikte yeniden karşınızdayız. Ee, her hafta olduğu gibi artık geleneksel hale gelen bu programda transfer gündemini yorumlayacağız, son gelişmeleri. Tabii ilk gelişme Zaha e, büyük bir sürprizle, hatta transfer çalımı olarak da nitelendirdi. Bunu ayrı bir şekilde konuşacağız ama Zaha Galatasaray'a geldi. Ee, sürpriz bir transfer, az önce de söylediğim gibi. Ee, Çağatay, topu sana atayım ilk. Ee, Zaha neler e, vaat ediyor Galatasaray'da, nasıl gelişti transfer süreci? Alalım, buyur.
Galatasaray bu sezon transfer operasyonlarını epey gizli yürütüyor. Önceki sezonlarda Fatih Terim de bu e, ismi, yani listede o bulunan isimlerin basına yansımasından ve Florya'dan haber sızmasından şikayet etmişti. E, Erden Timur'la birlikte bunun sona erdiğini görüyoruz. E, bu Zaha'yı da çok geç öğrendik. İki hafta önce başlayan bir süreç varmış. Hatta on beş günün öncesine dayanıyor. İlk görüşme o zaman gerçekleşmiş. Zaha'nın abisiyle de görüşülmüş. Zaha'nın kendisiyle de görüşülmüş. Hatta Okan, e, Okan Buruk Hoca da e, Erdem Bey'le gidip transfer görüşmesinde yer almış. E, ve Zaha'yı Suudi Arabistan'dan Al Nassr, işte Lazio, P S G'nin bilgisi varmış. Bir dirsek temasıyla şey yoklamışlar, nabız yoklamışlar. Napoli bir yine ilgide bulunmuş. Ama resmi bir teklif yapıldı mı bilmiyoruz. Ya bu gibi kulüplerin arasından Galatasaray çok gizli bir operasyon yürüterek ve Fenerbahçe'yi unutmamak gerekiyor. Fenerbahçe'de uzun süredir.
Tabii bir de yani asıl konu orada dönüyor. Yani Fenerbahçe'nin uzun süre gündemindeydi e, Zaha.
Evet. E, ve gizli bir operasyon yürütülerek iş bitme noktasına gelmiş ve bu işin sponsorluk boyutu da var. Zaha aslında Galatasaray'dan değil de Türkiye'den yirmi üç milyon euro e, kazanacak ama Galatasaray'ın kasasına on beş buçuk milyon euro çıkacak. Geri kalan sekiz milyon euro imaj hakkı ve sponsorluk reklam gelirleri olacağı için e, onların da görüşmesi vardı ve bu süreçte hiçbir tane haber sızmadı son güne kadar. Daha doğrusu son bir iki gün öncesine kadar. E, bu yani Erdem Bey, işte Cenk Ergün ve e, Ayhan Akman'ın bir transfer başarısıdır diyebiliriz.
Peki İnanç, yani e, oradan hemen sana dönelim. Yani e, Fenerbahçe tabii uzun bir süre gündemde tuttu Zaha'yı. Hatta geçen hafta da e, yine burada konuşmuştuk. Yani hani Fenerbahçe'de hücum hattına e, ne kadar önemli bir takviye olabileceğini, yani Zaha'nın e, Premier Lig'de de çok e, iz bırakan bir futbolcu. Yani Crystal Palace'ta e, hatta oranın büyük kulüpleri tarafından da e, her zaman anılan bir futbolcu transfer dönemlerinde. Ama tabii ayrıldı ve Fenerbahçe uzun bir süre e, Görüşmeler yürüttü Zaha'yla. E, Galatasaray'ın yolunu tuttu. Fenerbahçe cephesi tabii Zaha'yla görüşmelerin aslında e, bu transferin açıklanmasından birkaç gün önce e, noktalandığını ve Fenerbahçe'nin yani Zaha'yla sürecin uzamasından dolayı bundan rahatsız olduğunu ve görüşmelerin aslında noktalandığını e, savundular. Sen ne düşünüyorsun Zaha transferi hakkında?
Şimdi şöyle, Zaha tabii sezon e, sezonun sona ermesinin ardından Fenerbahçe'nin e, listesinde yer alan bir oyuncuydu. Zor bir transferdi. İlk başta tabii transferin gerçekleşme ihtimali yüzde otuz olarak gözüküyordu. Daha sonra e, kurulan temasların ardından yüzde yetmişe kadar çıktı transferin gerçekleşmesi. Daha sonra oyuncu tarafı e, sür- bekleme sürecine geçti. Bu süreç e, iki haftayı falan geçince Fenerbahçe cephesi de transferde e, bir tatsızlık yaşayarak e, geri çekilme noktasına geldi. E, tıpkı Szymański transferinde Galatasaray'ın belli bir ücret üst- üstüne çıkma, çıkamayacağı e, bir maaş limiti vardı.
Hı hı.
Çağatay geçen haftalarda programlarda anlatmıştı.
Hı hı.
Fenerbahçe'de son olarak teklifini yaptı. Daha sonra oyuncu cephesi bu süreci uzatınca Fenerbahçe biraz daha transferde geri planda kaldı. Her ne kadar durum böyle olsa da e, önemli bir oyuncu. E, transfer çalımı olarak kimine göre yüzyılın transfer çalımı, e, Fenerbahçe cephesinde de e, geri çekilme durumu söz konusu olduğu için e, kesinlikle herhangi bir çalım olarak e, düşünülmüyor.
Hı hı.
E, süreç böyle. E, Fenerbahçe hatta bu bekleme sürecinde alternatif oyuncuları da yöneldi. Ekambi mesela e, temas kurulan oyunculardan birisi oldu. E, final olarak Zaha Galatasaray'ın yolunu tuttu. Ama Fenerbahçe'nin burada son süreçteki e, transferdeki reaksiyonu bekleme modu, geri çekilme moduna düştü.
Hı hı.
Çünkü e, gerek menajeriyle gerek oyuncu tarafında e, sürekli hani bekleme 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 şeyi Fenerbahçe'de hani artık masadan kalkma durumuna geldi. Daha sonra Çağatay da az önce anlattı. E, diğer Avrupa'da özellikle Lazio bizim bildiğimiz oyuncunun peşindeydi. Galatasaray'da bu takımların arasından Zaha'yı kadrosuna katarak önemli bir transfere imza attı tabii ki.
Şimdi Fenerbahçe demişken e, tabii merak edilen e, konuların başında e, kaleci transferi geliyor. Oradaki son durumu da bir değinelim. Yani Altay'ın gideceği konuşuluyor. İngiliz basını da dün e, Manchester United'ın Altay'a e, talip olduğunu yazdı. E, Livakovic Yani Fenerbahçe'nin anlaştığı konuşuldu ama transferde herhalde bir e, yine orada da bir uzama e, var yani anlaşılmasına rağmen.
Evet.
Suudi Arabistan iddiaları da var. Nedir son durum Fenerbahçe'deki transferde?
E, Livakovic, Livakovic transferinde Fenerbahçe oyuncuyla da oyuncunun kulübüyle de aslında anlaştı. Ancak oyuncunun e, menajeri tarafından e, Suudi Arabistan'dan gelen birkaç teklif olduğu için hani burada da kulüp ismi e, bilmiyoruz. Ama e, Suudi Arabistan'dan özellikle bir kulübün e, oyuncuyu istediğini biliyoruz ama Fenerbahçe oyuncuyla da kulübüyle de anlaştı. Burada muhtemelen menajeri işte hani belki hani alacağı komisyondan ötürü mü? Şimdi sonuçta orada astronomik rakamlar konuşuluyor transferde zaten.
Hı hı.
Bu sene bunu ayrı ayrı işledik hep transfer sonu. Hani aslında oyuncu ve kulübü tarafından bir problem yok. Altay konusunda da Altay'ı sadece United değil başka e, bildiğimiz teklifler de var. Fenerbahçe zaten transferde şu dönem biraz frene basma moduna geçti. Bunu Başkan Ali Koç da söylemişti. Takımdan ayrılacak oyuncular var. Hani bu dönem artık Fenerbahçe'ye e, olacak olan kap bildirimleri ayrılık rüzgarları üstüne olacak kap bildirimleri.
Tabii son Salah'ı zaten satıldı. Yani transferin zaten satış noktasında en başarılı şu ana kadar e, kulübü Fenerbahçe.
E, evet.
Yani gerçekten ciddi bir başarı var.
E, olağanüstü
E, yani kırk milyon euroya yakın, yani aşkın hatta e, bir bonservis geliri elde etti Fenerbahçe.
Geçti geçti kırk milyon.
daha da edecek. E, Joao Pedro, e, Rossi, Crespo e, bunlar teklif e, alan oyuncular. E, ve İsmail Kartal'ın da yönetime verdiği bir rapor var. E, altı yedi isimle Fenerbahçe'de yolların ayrılması bekleniyor. Zaten bu bir transfer yapılanması. Gelen oyuncu olduğu gibi tabii ki doğal olarak da takımdan ayrılacak oyuncular da var. Burada e, bir sürpriz olarak da bir Cengiz Ünder ismi de var. Onu da burada söyleyelim. E, Fenerbahçe oyuncu tarafıyla e, temasa geçti. Cengiz Ünder'in artısı için şu şekilde olacak. Şimdi aynı sıkıntı aslında Galatasaray'da da var. Hani yerli, üç yerli kim oynayacak? Fenerbahçe'nin kalesi, e, Livakovic kaleye geçtiğini düşünürsek üç e, yerli konusunda bir e, sıkıntı yaşanacağı aşikar.
Evet. Ya ben onu zaten merak ediyorum. Mesela yani şu an e, Çağatay'a da sorayım. Yani Fenerbahçe'de çok kısa bir buradaki yorum alayım. Şimdi Altay e, sürekli eleştirilen bir kaleci. Yani e, işte Uğurcan'la rekabet derken işte hatalar oluyor vesaire oluyor falan filan ama Fenerbahçe gerçekten bu derece, yani yabancı sınırında düşünürsek elinde yerli bir kaleci varken ki e, o kadar da eleştirildiği kadar kötü bir kaleci olduğunu düşünmüyorum da, yani bu hamle bu kadar acil mi? E, Fenerbahçe yerli kadrosu güçlüyken, yani Fenerbahçe'nin yerli rotasyonu aslında en e, fazla olan kulüp. Hı hı. E, özellikle geçen seneki transferleriyle falan derken. Şimdi bu hamle bu kadar e, gerekli mi sizce? İkinize de soruyorum.
Şimdi şöyle, Galatasaray'ın çok geriye gittiğimiz zaman Ünal Aysal göreve geldiği zaman kalesinde Galatasaray'ın birçok problem yaşadı. E, o dönem bir kaleci transfer furyası yaşanıyordu ama Ünal Aysal geldiği zaman Galatasaray'ın kalesini uzun yıllar koruyacak ve altı milyon euro gibi de ciddi bir rakamla o dönemin e, Muslera geldi ve Muslera kaç şampiyonluk kazandırdı Galatasaray'a, kaç maç kazandırdı.
Hı hı.
Şimdi bu buna bakmak lazım. Aynı şekilde Fenerbahçe'ye geldiğin zaman da şimdi Altay e, dediğin gibi evet kötü kaleci değil ama şu, şu şurada şunu sormak gerekiyor. Fenerbahçe'nin kalecisi mi diye. Hani şimdi Muslera örneği varken burada kaleyi bir kere sağlama alınması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi Livakovic gelirse ne olacak? Ferdi, Mert Hakan, İrfan, Emre Mor, İsmail Yüksek zaten hazırlık maçlarında da direkt e, ortaya hazırlanıyor.
Hı hı.
Cengiz Ünder hamlesi de zaten e, bir kanat, evet yani o yola gidecek.
Burayı biraz şey yapacak.
Galatasaray'da da e, muhtemelen e, Abdülkerim oynayacak. E, Barış Alper, Kerem. Şimdi Kerem'i de rotasyona sokamaz o bölgede, değil mi? Yani eksiklik var sonuçta hani yerli olarak düşündüğü zaman Galatasaray'da.
Hı hı. Ya,
Ama Zaha da geldi.
Evet.
Yani orada da biraz yerli e, noktasında biraz hesaplar yapılacak. Galatasaray'da nasıl durum olacak sence şu anda Zaha sonrası?
yani benim hem tahmin hem edindiğim bilgi Zaha'nın daha çok ikinci forvet gibi kullanılacağı yönünde. Zaten Okan Hoca hazırlık maçlarında da Mertens'li oynadığı zaman dört iki üç bir yine diziliyordu ama daha çok top Galatasaray'dayken dört dört iki gibi diziliyordu.
Hı hı.
Hani Mertens daha gole dönük. Geçen sezonki orta saha rol, rolünden sıyrılmış bir vaziyette daha ofansif bir roldeydi. Ee, Zaha'yı daha çok ikinci santrfor rolünde Icardi'nin yanında kullanmasını bekliyoruz. Burada Kerem yine sol taraftaki rolünü e, koruyacak. Daha doğrusu iç koridor, iç oyuncusu gibi de oynayabiliyor. Özellikle Angelino'nun tüm kanadı kullanmasıyla birlikte. Burada önemli olan nokta e, Berkan Kutlu'nun durumu ya da Kerem Demirbay'ın transferi. Berkan da e, düzenli oynayabileceği bir kulübe gidebileceğini söylemiş. Oradaki son durum nedir bilmiyoruz gelen transferlerden sonra ama e, İtalya'dan bir, Fransa'dan bir kulübün ciddi bir ilgisi var Berkan'a.
Hani kalır mı gider mi bilmiyoruz.
Hı hı.
Kerem Demirbay transferi mavi, e, mavi kart T F N'nin yeni çıkardığı uygulamaya uyan bir transfer. Oradaki fark da bir buçuk milyon euroya kadar inmiş. Leverkusen e, kapıyı sekiz milyon eurodan açmıştı. Galatasaray'da üç milyonun üstüne çıkmak istemiyordu. Ama iki kulüp arasındaki farkın bir buçuk milyon euroya kadar indiğini öğrendik. Orada Kerem'in var, yani Kerem Demirbay'ın varlığı hem Kerem Aktürkoğlu'nu hem Abdülkerim'i rahatlatacak. Çünkü Kerem iki yönlü bir oyuncu. O noktada Okan Hoca'nın da elini rahatlatacağını düşünüyorum. Barış Alper sezona yani iyi giren oyunculardan biri, kampta kampın yıldızıydı. Zaten her gelişinden bu yana her sezon önüne koyan bir oyuncu. Kazımcan Karataş'ın zaman zaman çıkış yapabildiğini biliyoruz. Mert Müldür'e Galatasaray'ın bir teklifi vardı. Onda da son durumla ilgili sıcak bir gelişme var mı bilmiyorum ama bir buçuk ay öncesinden başlayan bir pazarlık süreci vardı.
Hı hı.
Galatasaray o transferde de üç milyon euronun üstüne çıkmak istemiyor. Pardon, Sassuolo üç milyon euronun altına inmek istemiyor. Ee, orada son durum ne bilmiyorum ama Mert Müldür de görebiliriz. Galatasaray'da ben yerli rotasyonun çok sorun olacağını şu aşamada düşünmüyorum. Ki Günay Güvenç de ligin en çok kurtarış yüzdesine sahip kalecisi. Hani onun da artık Halil Dervişoğlu da var.
Halil Dervişoğlu var bu arada. Hücum hattında
Ee,
Tabii rotasyonda rotasyonda
e, düşünebilir, rotasyonda kullanabilecek bir isim.
Günay da kullanılabilir yani.
kullanacaklar.
Evet, aynen, Günay da transferi zaten artık herhalde resmiyete kaldı
O
Kaan Ayhan
sadece.
Kaan Ayhan'ı ben çok e, hocanın stoper bölgesinde çok değişim yaşayacağını sanmıyorum. Mesela bence Emin Kaan'ın da önünde olan bir oyuncu Emin Bayram.
Hı hı.
yok yani şey açısından rotasyonlar
Hı.
Evet, rotasyonda
yaşanacak.
Evet tabii canım,
var yani tabii.
Fenerbahçe'de
yaşanabilir. Sezon uzun zaten, elli maç falan yapacak Galatasaray.
ileride sakatlıklar olur. Fenerbahçe'de Serdar Aziz mesela hani şimdi tam
Aynen.
Hı hı.
Becao'la şey e, Ciku'yu şey yapıyoruz ama e,
Tabii de İsmail Kartal'ın da gelişi burada Serdar Aziz açısından da şey olabilir yani.
Ben Mert Hakan Yandaş'ın öne çıkacağını düşünüyorum İsmail Kartal'la birlikte.
Hani evet, o zaten e, bu ara sosyal medyada gündem yani o kadro.
ya yerli oyuncular iyi zaten hani baktığın zaman hani şey
Evet.
Mert Hakan aslında şey, geçen sezon çok eleştirilse de eleştiri noktası yani futbolundan ziyade tartışmaları ve diğer evet. konularla ön plana çıkmasıydı. Yoksa performansı gayet yeterli ve iyiydi oynadığı dönemde.
E, bir de şunu hazır Galatasaray demiş ki Icardi sözleşme imzalandığını e, artık e, biliyoruz ama işte Wanda Nara'nın e, sağlık süreçleri sürüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Oradaki son durumu kısaca alalım, sonra da biraz Beşiktaş konuşup e, devam edelim.
Icardi zaten Elia Pino menajeri İstanbul'a geldi.
Hı hı.
Ee, orada bir ıslak imzaların atıldığını biliyoruz. Sadece basın önünde bir sözleşme imzalanırsa imzalanır artık. Orada herhangi bir süreç yok ama ben geliş tarihinin net olmadığını öğrendim. Edindiğim bilgiler bu yönde. Herkes, ya bazı meslektaşlarımız bu hafta içinde Icardi Türkiye'ye geliyor demişler ama orada Wanda Nara'nın sağlık durumu önemli. Wanda Nara'nın beklen, hala beklenilen testleri varmış. O test sonuçlarında bazı değerler e, düşmezse yolculuğa çıkamayacağı belirtiliyormuş. O durumda işler ne durumda olur? E, yani testlerin değerlerinin sonuçlarının düşmemesi durumunda Icardi'nin gelişi daha da rötar yapabilir.
Hı hı.
Icardi geçen sezon da sezon, e, geç katılmıştı.
Evet, bu yaz Galatasaray taraftarının en büyük umudu da zaten Icardi'nin kamp yemesiydi. Özellikle anlaşmanın erkenden sağlanmasıyla. Ee, ama en azından geçen sezon ciddi bir maç tecrübesi edindiği için daha hazır olacağını biliyoruz.
Ee, şimdi tabii Beşiktaş'a gelecek olursak e, şu ana kadar aslında Fenerbahçe Galatasaray'ın transfer savaşını e, izliyoruz. Beşiktaş biraz bu noktada sessiz kaldı. Yani
Bir de Tadiç'le Halil'i de kaptırdı.
evet, onlar oldu. Ee, Şenol Güneş'in istediği kampa istediği üç transfer ancak UEFA listelerinin son gününde geldi. Yani transferi e, özür diliyorum, kampı Beşiktaş transfersiz geçirdi. Yani Emre Can Bulut, işte Somaspor'dan alınan genç oyuncu. Onu e, resmi imza olarak katabiliriz. E, işte gelen isimler zaten Onana'yla Amartey, e, Lyanco sakatlık gerekçesiyle iptal edildi İstanbul'a gelip e, geçme.
Hı hı.
O da ilginç bir süreçti. Yani Beşiktaş'ta şimdi Ceyhun Kazancı'nın tabii sportif direktör Ceyhun Kazancı'nın bir istifa süreci var. İstifa edeceğini açıkladı. Bu da tabii e, transferde de bir rota değişimini işaret ediyor. Şu anda e, Chamberlain, Coutinho Beşiktaş'ın bu sefer e, nabız yokladığı isimlere, yani daha böyle e, hani yıldız ya da yükselme potansiyelli yıldızlara herhalde e, evet e, yönelilecek.
Kartal'ın yıldız avı.
Rebic'te de aynı şekilde kiralama için Milan'la görüşmeler artık son aşamada olduğu belirtiliyor. Tabii burada sormak istediğim şu, bu rota değişimi vesaire ama Türkiye'de genel olarak bir soru soruyorum. Yani sportif direktörlük e, kısaca soruyor tabii, uzun bir konu da sportif direktör yine tutmadı gibi bir durum var. Beşiktaş'ta daha önce Önder Özen de bu görevi üstlenmişti. O da olmamıştı. E, siz ne düşünüyorsunuz bu noktada Beşiktaş'ta yaşanan e, süreçle alakalı?
Beşiktaş tabii Fenerbahçe ve Galatasaray'ı düşünürsek transferin sessiz takım, en sessiz takımı. İki tane listede oyuncuyu iki ezeli rakibine kaptırdı. İki transfer çalımı yedi.
Hı hı.
E taraftarlar da haklı olarak buna bir tepki gösteriyor. E, konuşulan isimler şimdi kötü oyuncular değil ama şimdi Zaha, Dzeko, Icardi, yani seviye olarak düşüneceğimiz zaman listede şu az önceki saydığım isimlere kadar bu seviyedeki oyuncular değiller.
Hı hı.
E doğal olarak da beklenti var. Yani Beşiktaş'ı tabii ki sen daha hakimsin ama konuştuğun isimler yani iyi, iyi oyuncular.
Hı hı.
Onu transferleri gerçekleşirse göreceğiz yani.
Ve tabii işte bir politika değişimine gidildi.
Ya ben Beşiktaş'taki sorunu çözemiyorum.
Evet. Hı hı.
Şimdi transferde ve futbol yönetimi kimin ellerinde? Yani Sayın Başkan...
Ki Beşiktaş sezonu bu arada en umutlu e, tamamlayan takımdı.
Evet, evet ben onu...
Birkaç takviyeyle zaten Beşiktaş şampiyonu en büyük adayı deniyordu ve birdenbire bu duruma gelindi Beşiktaş'ta.
Evet, hani şu an ipler Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin mi elinde, Şenol Güneş'in mi elinde ya da Şenol Güneş'in hiyerarşide daha üstte bulunan Ceyhun Kaz- Sayın Ceyhun Kazancı'nın mı elinde?
Hı hı. Evet.
Hani şu an bilmiyoruz. Ceyhun, Şenol Güneş'in az konuşup çok iş yapma makamı dedi.
Hı hı.
Ceyhun Bey pek konuşmadı son dönemde.
Hı hı.
Ama eleştirilerin hedefinde oldu. O da istifasını verdi. Hani şu an transferi kim yapıyor bilmiyoruz.
Bir problem olduğu gerçek tabii canım.
Ee,
Yani şu an artık e, As Başkan işte Sayın Emre Koca da herhalde burada biraz daha öne çıkan isim olacak.
hı.
Çünkü e, Ceyhun Kazancı'nın istifasının ardından kendisi zaten Ümraniye'den ve futbol şubeden sorumlu e, As Başkan.
Hı hı. Hı hı.
E, bu süreci izleyeceğiz artık.
Emre Ko- Emre Kocadağ da transferde daha önce önemli işlere imza atmış tecrübeli bir
Hı hı. Ya biraz daha artık herhalde bir böyle Zaha e, ve diğer e, transferler gerçekleşirken Beşiktaş'ın da herhalde e, buradan eksik kalmayacağını e, söyleyebiliriz. Çünkü yani stoper içinde Nino'nun ismi geçiyor mesela savunmaya. Yani orada da bir altı milyon euroluk bir teklif var. Artık biraz daha e, garanti isimler e, hedefte olacak. Ama bir sportif direktörlük başarı e, süreci daha e, herhalde istenmeyen, yani bekleneni veremeden noktalanıyor Türkiye'de. Ya ben biraz da o yüzden sordum aslında bunu.
Hı hı.
Yani e, bu iş Galatasaray'da da mesela çok e, aslında denendi ama yürüme Fenerbahçe'de aynı şekilde yani bu o...
Galatasaray'da şu an iyi yürüyen bir süreç var aslında. Futbol direktörü Cenk Ergün, Erdem Bey'in gelişiyle birlikte Erdem Bey'in daha önce Galatasaray basketbol sponsorluğunda ipleri ele alacağı gibi futbolda da öyle olacağı söyleniyordu.
Hı hı. Hı hı.
Hani iki kişinin birlikte çalışamayacağı söyleniyordu. Halbuki çok iyi bir süreç yönettiklerini görüyoruz. Hani biraz da paylaşmakta gibi, rol dağılımını paylaşmakta gibi buradaki.
Evet. Evet, biraz başlangıçta da bu e, Beşiktaş'ta Şenol Güneş'in gelmesinin ardından bu süreç biraz kendini belli ediyordu.
Yani evet.
Zaten Ceyhun Bey'in de e, üçüncü istifası bu. Zaten Şenol Güneş geldiğinde ve sezon bittiğinde de istifasını sunmuş ancak e, başkan e, devam etmesini istemişti göreve.
Yani. Hı hı.
Şu anda da belirsizlik devam ediyor. Yani Ceyhun Bey istifa edeceğini deklare etti. Ama e, herhangi bir resmi açıklama henüz yok. Zaten Beşiktaş'ın da Perşembe günü Avrupa maçı var. E, transfer süreci de devam ediyor. Buna dair planlamaların yapılacağı söylenmişti. Ama Beşiktaş'ta bir transferde ray değişikliği e, artık olacaktır. Yani e, biraz daha Şenol Hoca'nın da istediği garanti isimler e, ki e, şampiyonluk yarışında da e, bu durum önemli rakiplerinizde özellikle e, etkili yıldızlar varken, ya bir de kulübe de eksik Beşiktaş'ta daha, yani hani yıldızların yanında bir de kulübe e, süreci var, yerli rotasyonu zayıf. Buna dair hamleler olacak. Ekleyeceğiniz bir şey yoksa bugünlükte noktalıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.